Merhabalar sevgili dostlar, hoş geldiniz Spiritüel Kahve Falı'na. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir, haliniz, keyfiniz yerindedir. Umarım moraller, rahatlar yerindedir. Bakalım bugün ne var falımızda, neler bekliyor sizi? Bir böyle tuhaf bir hayvanın sırtına binmişsiniz, iki kişi dört nalada gidiyorsunuz yani, ama hayvan hiçbir bildiğimiz hiçbir hayvana benzemiyor. Bir acayip bir hayvan ama hani böyle bu kötü bir şey değil yani, öyle dedim diye hani böyle at olsa muradına götürüyor seni deriz falan. Bunun ne olduğunu bilmiyoruz ama kötü bir şey zannedilmesin. Etrafı çok aydınlık. Bakın burada böyle görüyor musunuz? Tuhaf bir yaratığa binmişsiniz iki kişi ama böyle ellerinizi de kaldırmışsınız, alkışlaya alkışlaya gidiyorsunuz. Yani böyle birden gelişecek hızlı. Hani bu hayvanın böyle tanımadığımız bir hayvan olması, bilinmeyen bir yerden geleceğini bu iyiliğin, güzelliğin ve bir araca binerek gitmek hani böyle işinizi hızlandırmak aynı zamanda, hani değil mi? Yani markete yaya gitmekle arabayla gitmek aynı sürede mi? Hayır, yani hem işinizi ne kadar kolaylaştırıyor. Şöyle düşünün, zaten yüzünüz buraya dönük, zaten gideceğiniz yolda sizin amacınıza ulaşmanıza sağlayacak, yardımcı olacak fazladan bir araca sahip olacaksınız. Büyük bir araca sahip olacaksınız. İki kişisiniz, hani ikiniz de buna çok seviniyorsunuz böyle alkışlaya alkışlaya, ama bu hiç ummadığınız bir şey yani, hiç ummadığınız anda gelen bir yardım yani, anlatabildim mi? Öyle bir şey arkadaşlar, çok da hayırlı görünüyor. Böyle siz 5 günde giderim, 5 günde yaparım, 5 ayda yaparım ben bu işi derken böyle birdenbire karşınıza bir fırsat çıkıp sizi olmak istediğiniz yere hop 3 günde götürecek. Yani o kadar böyle büyük bir sevinç yaşayacaksınız. Zaten burada da aktı yani, böyle hala damlıyor. Bilinmeyen yerden, beklenmeyen yerden gelecek o yardım. Korunmaya muhtaç çok zayıf bir insan var etrafınızda. Böyle çok naif, çok saf, hani böyle dışarıya tek başına bıraksanız sanki o insanlar ona kötülük ederler, sanki zarar görür. Böyle bir yapısı var yani, çok hani böyle masum diyebileceğimiz, çocuk diyebileceğimiz, belki de gerçekten çocuk yani ama öyle durmuyor. Değilse de hani böyle kalp olarak çocuk gibi yani. Bu insanı böyle çok hani koruyup kollamak istiyorsunuz. Bilmiyorum, küçük kardeşiniz falan mı var böyle? Ya da bazen hani hiç tanımadığımız birine bile böyle hani iş yerinde bir arkadaşımızdır, yeni gelmiştir iş yerine.
Daha böyle ötekilerin oyunlarını, dolaplarını bilmiyordur. Saf, temizdir orada. Ona böyle kimden uzak durması gerektiğini, kimin işte ispiyoncu olduğunu, kimin amire laf yetiştirdiğini vesaire böyle hani anlatmaya çalışırız, onu korumaya çalışırız falan. Buna benzer bir durum, bir insanı böyle korumaya çalışıyorsunuz ama o insan da çok şey böyle hani aslında gelir gelmez kendine zarar verecek şeyler yapmış bile yani arkasında böyle bir kötü birisi var yani onun peşinde dolaşan. Onu hani siz karşısında duruyorsunuz zaten, sizin tarafınızdan kimse gelip ona bir kötülük yapamaz ama arkasından yapabilirler hani siz yanında yokken falan bu insan zarar görebilir yani. Hani onun sürekli yanında olmak değil de ona nasıl davranması gerektiğini öğretmeniz lazım yani. Bir böyle yazışarak bir haber göndereceksiniz birisine ve o tarafta size karşı hani belki telefon mesajı falan olabilir ya da böyle hani dilekçe verirsiniz bir yere, karşı taraf cevap verir falan. Buna benzer bir yazılı iletişim var. Siz bir haber gönderiyorsunuz, karşı taraf daha büyük bir haber gönderiyor. Olumlu sonuç geliyor arkadaşlar. Eğer bir başvuru yaptıysanız, ne bileyim bir form doldurup bir iş yerine verdiyseniz, yani iletişim yazılı. Size yine yazılı olarak cevap gelecek. Cevap da yani çok iyi, beklediğiniz gibi, beklediğinizden hatta daha iyi gelecek. Hani sınav sonucu falan da olabilir yani. Bir dileğiniz gerçekleşiyor. Bu yine onunla bağlantılı, o yazışmayla bağlantılı bir şey yani. Herhalde yani daha önce belki bir sınava girdiniz ya da bir yere bir müracaat ettiniz, bir dilekçe verdiniz, bir başvuru olumlu sonuçlanacak arkadaşlar. Güzel haber gelecek yani, o dileğiniz olmuş. Hatta yani şöyle söyleyeyim size, bu çok yakın yani olacak. Eğer böyle bir haber almadıysanız alacaksınız yani. Ve aldıktan sonra mutlaka böyle birkaç kişiye bir şey dağıtın yani böyle hani hayır niyetine böyle bir şey yapın bence. Sizin için daha iyi olur eğer yaparsanız. Hani en kötü birkaç tane çocuğa çikolata alın verin, sevindirin, böyle bir şey yapın yani. İyi olur, daha iyi olur. Üç kişinin gözü var elinizdeki bir şeyde arkadaşlar. Böyle hani bir beceriniz bile olabilir yani. Belki hani sizin ağzınız laf yapıyordur. Gittiğiniz her yerde kapıları açıyorsunuzdur bir şekilde. Buna benzer hani bir yeteneğiniz olabilir, sahip olduğunuz bir fiziksel bir şey olabilir, güzelliğiniz, yakışıklılığınız olabilir. Bilmiyorum, sahip olduğunuz bir şey var.
Ve etrafınızda 3 kişi çok da böyle yakınınızda, sizin onlara o gözle bakmadığınız, hani onun öyle bir şey olsa sen kıskanmazsın yani, bu üçü için de geçerli. Ama üçünün de gözü var arkadaşlar sizin sahip olduğunuz şeyde. Hani böyle bir an boşluğunuza gelse sanki böyle üstünüze atılacaklar yani üç tanesi birden. Ama dediğim gibi hani siz onlar için öyle düşünmezsiniz asla. Hani şeyler olur ya, yani somut örnek vereyim. Araba aldınız, 3 arkadaşınızın gözü kaldı. Onlar alsaydı siz çok sevinirdiniz onlar adına. Böyle bir şey bu yani ama hani fiziksel bir şey olarak da böyle maddesel bir şey olarak da görünmüyor yani. O yüzden hani belki dedim ya bir güzelliğiniz, belki bir beceriniz, bir yeteneğiniz. Üçü de böyle çok hasetle bakıyor yani. Dikkatli olun ya. Hani arkadaş bildiğiniz insanlar olması kötü. Hani düşman bilseniz ne bileyim uzak dursanız falan tamam yani ne düşünüyorsa düşünsünler ama siz onları dost bildiğiniz için karşı tarafın öyle olmadığını, içten içe farklı düşündüklerini bilmek her zaman acı verir yani insan gösterdiği samimiyete acır. O yüzden bir düşünün, yakın çevrenizde böyle samimi olduğunuz, kötü niyet beslemediğiniz 3 kişiden kim böyle size? Üçü de bir arada bu arada, yani aynı gruptan insanlar. Hani akraba ise üçü de akraba. Arkadaşsa üçü de arkadaş, aynı arkadaş grubundan. Aynı yerden yani bir arada insanlar. Ard arda yaşanacak iki olay böyle biraz bolluk bereketi arttıracak haneye. Direkt olarak hani sizin gelirinizle falan ilgili bir şey değil. Belki hani ailenizden başka birisi. Yani haneye giren şey artıyor. Hanedeki bolluk artıyor. Tencereye giren, tencerede kaynayan, pişen yemek, aş artıyor arkadaşlar. Böyle bir bolluk bereket yaşanacak iki olay. Hani şey bile olabilir yani. Ne bileyim misafir gelir, misafir geldiği dönem o kendisi alışveriş yapar. Buna benzer bir şey olabilir yani. Dediğim gibi direkt olarak böyle gelirinizin artması gibi düşünmeyin ama hanede böyle bir bolluk bereket dönemi yaşanacak arkadaşlar. Çok güzel. Aa bakın bir bolluk bereket daha. Yani bu işte bu sizinle ilgili. Bakın fil var. Görüyor musunuz? Burnu ne kadar belirgin çıkmış. Gözü, ağzı gülüyor böyle. Gördünüz mü? Hortumunu böyle içeri doğru kıvırmış. Bu da yine sizin biraz tasarrufa geçeceğiniz, hani fil bolluk bereketle ilgili, bolluk bereket geliyor. Hatta evlere böyle fil koyarlar biliyorsunuz, bolluk Sembolü diye. Hortumunu böyle içeriye doğru döndürmesi de hani kazancını kendine, dışarıya böyle sallamıyor yani, hortumunu, suyunu dışarıya fışkırtmıyor, kendine döndürüyor. Kaynaklarınızı kendinize çevireceğiniz, yani hem kazancınızın artacağı hem de birikiminizin artacağı, tasarrufunuzun artacağı, normalde belki harcıyorsunuz bütün kazandığınızı, biraz daha böyle artık ya da başkaları için değil kendin için harcama, artık kendin için toplama gibi önlemler alacaksınız. Bu da yine güzel yani, hani dolaylı yoldan da arttıracaksınız. Yani sizden çok çok küçük olduğu halde size kafa tutan birini düşünün. Yani yolda bir kedinin mesela karşınızda ayağa kalkıp böyle size tehditler savurduğunu, hatta yani insan gibi böyle el kol hareketleri falan yaptığını düşünün. Buna benzer çok komik bir durum yaşayacaksınız arkadaşlar. Hiç denk olmadığınız, hiç böyle kendinize denk görmediğiniz yani bir insan, hani ben seninle mi tartışacağım, seninle mi muhatap olacağım diyeceğiniz bir insan kalkıp boyuna, posuna, pozisyonuna, kendi görevine bakmadan böyle şahlanıp size kafa tutmaya çalışacak yani. Hani olmayacak bir şeye böyle hani cevap bile vermiyorsunuz, gülüyorsunuz yani ama biraz böyle gereksiz sinir bozan, hani sinek küçüktür ama mide bulandırır deriz ya. Tam olarak öyle bir durum yaşayacaksınız yani. Hiç belki alakanız olmayan, üzerinizde söz sahibi olmayan bir insan kalkıp sizin hayatınızla ilgili belki bir yorum yapacak. Hani olur ya böyle komşu karışır sana, giydiğine karışır ya da geç saatte çıkmana karışır. Sen kimsin yani? Böyle bir durum yani, hiç hani dediğim gibi aslında oralı bile olmayacaksınız ama yine de mide bulandıran bir durum. Sadece hani böyle biraz tiksintiyle kızgınlık arasında bir duygu yaşatacak size maalesef. İş yerinde falan da olabilir bu yani. Sizden çok daha hani düşük pozisyonda birisi ya da farklı bir birimden birisi sizin işinize karışmaya kalkabilir. Yani yaptığınız iş hakkında yorum yapabilir. Öyle bir olay olabilir o. Ya size bolluk geliyor arkadaşlar. O kadar söylüyorum. Yani bakın burada da gördüm. Fincanda da zaten kaç tane çıktı. Size çok yakında böyle bolluk bereket geliyor. Hem de böyle hiç ummadığınız yerlerden kapılar açılacak yani. Siz buradan ekmek beklerken birden oradan gelecek, buradan pasta gelecek, oradan ekmek gelecek. Böyle bolluk bereket geliyor arkadaşlar. İnşallah yani. Zaten de var yani. Zaten de hani kısmetlisiniz yani, biraz kısmetli bir insansınız. İyice de böyle biraz hani belli dönemlerde her şey iyi gider. Dış etkenlere bağlı da böyle şansımız da açılır. Öyle bir döneme giriyorsunuz yani, ne güzel işte. Size etraftan geliyor yani. Artık gerisi size kalmış yani.
Haneden giden bir insan var, dışarıya bir yolu var. Bu insan böyle gidecek ama geri dönecek. Yani sanki böyle hani ben gidiyorum daha da gelmem gibi gidiyor ama 3 gün sonra geri gelebilir yani böyle bir durum var. Bunun haneyle tamamlanmamış bir meselesi var. Hani bu şey falan da olabilir, böyle etrafınızda var mı hanenizden ya da böyle hani yakın çevreden boşanmak isteyen falan sonra vazgeçebilir. Bir tamamlanmamış mevzusu var yani öyle önce bir böyle büyük büyük laflar edip de hani çıkıp gidebilir, büyük adım atabilir ama sonra geri dönmek zorunda kalacak bu insan. Ama dönmesi de hayırlı görünüyor yani zaten. Evet, bu kadar arkadaşlar falımız. Bir başka videoda yine görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Gelen bolluk bereketi de lütfen kabul edin. Hiç öyle hayır bana gelmez falan filan diye düşünmeyin lütfen. Hoşça kalın.